Tarih on dokuz Nisan. İki çita arımıza bakıyoruz. Biraz havalar soğuk gitti. Daha üç dört gündür sıcak. <clears throat> Bakın örme tahtasını açıp görelim ne var. Şu besleme ünitelerini temizleyelim. <clears throat> Şu duvarı sarmış. Bir tane kabarmış gireceğim. Ve yan tarafı şöyle petek örmüş. Yani sıkışmış arı. Yavru durumuna bir bakalım. En son videodan sonra ilk defa bakıyorum. Şurada yavruyu bayağı bir açmış. Yani iki tarafta da yavru var bu çıtanın. Gözenekli olmasının sebebi bu iki bin yirmi dört yaz anası polen koyduğu yerlere yavru atamıyor. Çıkar çıkmaz bal da koyarsa oraya da yavru atamıyor. Sonra petekte bir düzen bozulabiliyor. Bizim önemli olan şu, şu şekilde sekiz on tane bir arada anın verimini öğrenmek için. Şöyle kapalılara baktığımızda tek tük boş olanlar sorun olmaz. Ama hepsi aralıklıysa, tek tekse o zaman ondan şüphelenmemiz lazım. Yumurta açtığı yerlere bakıyoruz şimdi. Şuralara bakalım. Görünüyor yok bakalım. Evet, görünüyor. Yani dışa doğru yumurtayı açmış. Ve yumurta atma gayet güzel. Boşluksuz atmış anamız. Şu hızlıca baktım görebilir miyiz diye. <clears throat> Anamızı göremiyoruz. Hemen yanına bir tane kabarmış petek vereceğiz. Şu an yavru atabilecek peteklerden bulmam lazım. Bu şekilde. Bakalım Haziran dönemine yetişebilecek mi, hep beraber takip edeceğiz.